Aa, ben dikkat çekmeyin diyorum, siz birlikte geliyorsunuz ya.
Kapıda karşılaştık. Ne yapsaydık, ayrı ayrı mı girelim eve?
Ay bir daha birbirimizi görmeyelim dedikçe sürekli bir şeyler çıkıyor.
Ay, tamam neyse. Evet, ne yapıyoruz? Buldunuz mu numaranın kime ait olduğunu?
Tek kullanımlık bir hatmış.
Kim yapar böyle bir şeyi ya?
Bu yaşadığınız paniği anlamıyorum. Halit'in ölümü bir kazaydı. Biz de ifadelerimizi verdik ve konu kapandı. Yani biri tartışmayı görmüş olsa bile ispatlayamaz. Çok saçma.
Ne yapalım, biz senin gibi profesyonel değiliz bu konularda.
Ya biri belli ki bizden şüphelenmiş ki hepimize ayrı ayrı mesaj atmış.
Ne yapalım Ender'cim? Yani biri bizden şüphelendi diye sabahlara kadar onu mu düşünelim?
Ne yapalım yani? Aklımıza gelen herkesi ortadan mı kaldıralım?
Ben kesin çözümlerin kadınıyım biliyorsun.
Şahika, durum ciddi. Bence bunu bizi çok iyi tanıyan içeriden biri yaptı. Aysel olabilir mi?
Aysel yapmaz öyle şey ya.
Yani yapmasa da yapanı tanıyor olabilir. Arasana şu Aysel'i bir gelsin.
Aysel, bizden başka kimse yoktu değil mi o gün evde?
Yoktu efendim, kimse yoktu.
Emin misiniz Aysel Hanımcığım?
Yıldız Hanım, eminim yalnız korkacağım bir şey mi var? Neden böyle soruyorsunuz?
No, no, no. Korkulacak bir şey yok Aysel'cim. Sadece öğrenmemiz gereken bir şey var da o yüzden soruyoruz.
Aysel Hanım, o gün olanlarla ilgili herhangi birine bir şey anlattınız mı? Ya da biri size bir şey sordu mu?
Yok, polislere anlattım sadece. O kadar zaten.
Seninle beraber çalışan kız da hiçbir şeye şahit olmamış. Başka da kimse yok değil mi? Bak iyi düşün. Aysel, ne geldi aklına?
Aysel ne haber?
Aha Sıtkı, senin ne işin var burada? Bu ne hal böyle?
Ya Aysel sorma ya. Benim işler bayağı bir bozuldu. Ama toparlayacağım inşallah. Ben de sana bir şey soracaktım Aysel.
Tamam tabii sor.
Aysel, Halit Bey'in ölümü bayağı bir şüpheli olmadı mı?
Ha tövbe tövbe, aradan 3 ay geçmiş. Şimdi senin aklına gelenlere bak.
Ya o gün sen de oradaydın. Gözünde bir şey görmedin mi? Ender Hanım, Yıldız Hanım, Şahika Hanım aynı anda orada olması bana bayağı bir garip geldi.
Ben hiçbir şey görmedim. Biz polis miyiz, avukat mıyız? Bize ne? Polisler her şeyi sordu zaten.
Öyle deme Aysel. Biliyorsun bak Halit Bey'in benim üzerimde emeği çok. O öldükten sonra ben başkasının yanında çalışmak istemedim. Marketi batırdım. Bir dünya borcun içerisine girdim Aysel. Ama Halit Bey olsaydı beni o bataklıktan çıkartırdı. Neyse senin de başını ağrıttım Aysel ya. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah Allah. Tövbe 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 tövbe. Bir dakika, bir dakika, ben anlamadım. Yani Sıtkı Bey kovuldu mu?
Canım niye kovulsun? Kovulmadı. Kendi isteğiyle gitti.
Halit ona market almıştı. Ne yapmış onu, batırmış mı?
Tefeciden borç para almış. Eskisi gibi değildi. Hiç iyi görünmüyordu.
Voilà. O zaman kesin Sıtkı yaptı.
Ay hemen çözdün dedektif hanım.
Yıldız'cığım, parasızlık insana her şeyi yaptırır. Bunu en iyi sen bilirsin.
Yalnız Yıldız, Şahika bu konuda haklı olabilir. Baksana, Aysel'in bile ağzını aramış. Ama bunu öğrenmenin bir yolu var. Aysel, Sıtkı'yı ara. Sana söyleyeceğimiz yere gelsin. Yalnız bizden kesinlikle bahsetmeyeceksin, okey? Aysel, şimdi telefonunu açık bırak, ters şekilde masanın üzerine koy. Biz dinliyoruz, okey?
Tamam.
Hah, geldi zaten.
Görüyoruz Yıldız.
Ne haber Aysel?
Ha.
Hayırdır, niye çağırdın beni buraya?
Sıtkı, ben sana bir şey soracağım ama bana doğruyu söyle.
Tabii canım, sor.
Sen birine mesaj falan mı attın?
Ne mesajı? Kim söyledi? Nereden çıkartıyorsun bunları Aysel?
Aa, tamam tamam, sakin ol. Ben duydum sadece.
Ya nereden duydun? Kim söyledi? Yıldız Hanım mı söyledi?
Salak Sıtkı. Resmen senin adını söyledi. Kesin o yaptı.
Ne yapıyoruz şimdi o zaman?
Tembih ettiğim gibi yapacağız. Beni takip edin.
Sen de lider olmaya ne kadar meraklıymışsın Ender. Beni dinlemediniz bile. Belki benim planım daha iyiydi.
Yapmadım Aysel. Ya sen bana bunu nasıl yakıştırıyorsun ya? Ben böyle bir şey tabii ki yapmadım ya. Yapmadım Aysel, yapmadım ya. Ben buraya yıllarımı verdim, emek harcadım. Ben böyle bir şey yapar mıyım ya? Allah Allah.
Sıtkıcığım,
Ne oluyor?
Otur, otur. Esas sen anlat bakalım ne oluyor?
mesajı senin attığını biliyoruz Sıtkı.
Ne mesajı Şahika Hanım? Ben mesaj filan atmadım, hayır.
Öyle mi? İptal ettirdiğin telefonu bulamayacağımızı mı sandın Sıtkı? Ha?
Yazıklar olsun sana.
Sen bizi korkutacağını mı zannettin? Hı? Olayın bir kaza olduğu polis raporlarında var. Buraya senden korktuğumuz için ya da seni susturmak için gelmedik.
Seni şikayet edeceğimizi söylemeye geldik Sıtkı. Yaptığının büyük bir suç olduğunun farkındasın değil mi? Bütün konuşmalar kaydediliyor. Çok büyük bir hata yaptın.
Ender Hanım, Yıldız Hanım, Şahika Hanım. Çok zor durumdaydım ya. Ne olur beni affedin. Ne olur affedin beni. Tamam, bir daha böyle bir şey olmayacak. İnan, inanın bir daha böyle bir şey yapmayacağım.
Evet. Sıtkı'ya iyi bir ders oldu. Bundan sonra bizimle uğraşamayacağını biliyor artık.
Yalnız bir konuda benim çok vicdanım sızladı ya.
Neden Yıldız?
Ya baksana, yılların Sıtkı'sı parasız kalmış demek ki. Bizi tehdit etmeyi falan düşünmüş. Acaba şu adamın borçlarını biz mi ödesek?
Sen kafayı mı yedin Yıldız?
İstersen Sıtkı'nın üstüne bir ev de yapalım. Ne dersin?
Ay adam bize şantaj yaptı. Bir de borçlarını mı ödeyeceğiz yani?
Onu hapse attırmadığımıza dua etsin.
Ay size de bir söyle bin işit. Tamam bir şey demedik. Neyse o zaman işimiz bittiğine göre bir daha görüşmüyoruz değil mi?
Aa, neden öyle diyorsun Yıldız'cığım? Ne güzel heyecanlı bir gün geçirdik. Arada bir buluşalım ki paslanmayalım.
Aa o zaman altın günü yapalım ayda bir. Sen de altınları al kaç. <laughs>
Paraya ihtiyacı olan sensin diye biliyorum ama.
Tamam uzatmayalım. Ben kaçıyorum. Bye bye.
A bientôt.
Herkes kendi montunun renginde arabası var. Ben de mavi taksilerden bulayım bari.